Herkese selamlar arkadaşlar. Argo Monster kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte soru cevap videosu çekiyorum. Instagram'dan bir hikaye attım. Oradaki takipçilerime bana soru sorun dedim, video çekeceğim dedim. Ve oradan gelen soruları bu videoda cevaplıyorum. Şimdi ilk soruyla başlayalım. Neden video gelmiyor? Şimdi bu aslında şöyle, çekecek çok fazla içerik bulamıyorum. Bulsam da çekmeye pek fazla vaktim olmuyor. Derslerim oluyor, ödevlerim oluyor. Onları falan yaptığım için çok fazla vakit bulamıyorum. Ve genelde de PlayStation üzerinden çekiyorum bu aralar videoları. Mobil oyun videoları çok az geliyor. Farkındayım ama biraz daha sıklıkla video atmaya çalışacağım artık. Hangi takımlısın demiş biri de. Galatasaraylıyım. Neden Galatasaray demiş bir de biri. Çünkü Galatasaraylı olduğumu biliyorlar. Yani sevdiğim oyuncuların hepsi Galatasaray'da. Onun dışında yani Galatasaray bence Süper Lig'in en iyi takımı. Bu kişiden kişiye değişebilir. Çünkü herkes değişik takımları tutuyor. O yüzden de ben Galatasaray diyorum. İsminin başında, pardon, üçüncü soru bu arada. İsminin başında neden Argo var? Yani neden Argo Monster? Bunun hikayesi birazcık uzun. Bir keresinde bir tane yayın platformu var. Orada geziyordum. Sonra bir tane yayıncıyı gördüm. Yani içerikleri, yaptığı yayınlar falan çok hoşuma gitti. Sonra ben de adımı onun başındaki tag olarak Argo vardı. Ben de ismime Argo koymak istedim. O yüzden de Argo koydum. Ama tekrardan Monster'ı çevireceğim. Veya belki kanal ismini de değiştirebilirim. Monster yapmayabilirim. Ama %90 ihtimalle Argo'yu çıkartıp sadece Monster olacak tekrardan. Çok fazla değiştirdim. Bunun ben de farkındayım ama doğru ismi bulmaya çalışıyorum. En sevdiğin ünlü <laughs> birazcık saçma bir soru olmuş. Futbolcular dünyaya girdiği için ben Fernando Muslera diyorum. Yani çünkü Fernando Muslera hem kişilik hem de yetenek bakımından çok yani güzel ve yetenekli bir kaleci. Ve gerçekten de çok uslu ve gerçekten yani mükemmel bir kaleci. Yani karakter olarak olsun, kurtarışları olarak olsun, yani fizik kurallarına aykırı kurtarışları bile var deniliyor. Çok yetenekli bir kaleci ve çok profesyonellikte bir kaleci. O yüzden benim en sevdiğim ünlü Fernando Nando Muslera. Oyun olarak hangi oyunları oynuyorsun? Şimdi yani genelde en çok PUBG ve Brawl Stars oynuyorum. Onun dışında GTA 5 online oynuyorum. Zaten kanalda da görebildiğiniz gibi bir sürü GTA 5 videosu var. Hepsini çekip çekip yüklüyorum. Yayınlardan yayın tekrarı olarak yüklüyorum. Bir sürü video var GTA ile ilgili. Aslında GTA'yı normalde oynamıyordum. Bir gün PlayStation'da bana hediye aldılar. Amcam hediye almıştı bana. GTA 5 almıştı. Sonra oradan sonra bir oynayasım geldi. O zamandan beri de zaten GTA 5 oynuyorum online olarak. PlayStation Plus da gerekiyordu. Onu da alıp online oynuyorum.
Spor yapıyor musun? Yani çok yapıyorum denilemez ama evde futbol oynuyorum. Yani bu sayılırsa yapıyorum ama sayılacağını pek sanmıyorum. Futbol oynamak bence spor olarak sayılabilir ya. Spor yapıyorum, evet yapıyorum diyorum o zaman. Ama her gün düzenli olarak değil. Kafam ne zaman eserse, ne zaman esmezse o zaman yapıyorum veya yapmıyorum. Sevgilim var mı? Yok. Neden yok ben de bilmiyorum. Ama yok. Yok yani. <laughs> Hobilerin ne? Oyun oynamak, futbol oynamak, bir şeyler izlemek, PlayStation oynamak, GTA oynamak, spor yapmak. Yani futbolla ilgili her şeyi yapmak, futbol antrenmanı yapmak, futbol kursuna gidebilmek. Bunların hepsi benim hobilerim. Korona dönemi nasıl gidiyor? Evde karantinadayız, nasıl gitsin? Yani evde karantinada bir odanın içinde 14 gün boyunca bekleyeceğim. Zorunlu. Hangi mesleği seviyorsun? Futbolculuk. Zaten ileride de futbolcu olmak istiyorum. İnşallah olabilirim. Avukatlık kazanıp futbolcu olmak gibi bir hedefim var. Bakalım başka soru var mı? Şöyle çevireyim. Yazılar birazcık silik gözüküyor. Kalem birazcık şey yazdı. Bakıyorum başka soru yok sanırım. Bir de telefondan da bakayım. Hemen bakıyorum. Bunu yaptık. Bunu da yaptık. Bunu da yaptık. Nerede yaşıyorsun? İstanbul. Onu söyleyeyim. Daha önceden hiçbir kursa gittin mi? Futbol kursuna gittim. 2-3 sene önce Beşiktaş'ın futbol kursuna gitmiştim. Galatasaraylıyım ama Beşiktaş'ınkine gitmiştim. Evet, değişik. Ama yani sonuç olarak gittim. Hatta orada benim Ricardo Quaresma'yı sanırım aynen. Quaresma ile fotoğrafım dahi var Instagram hesabımda. Yakında Instagram hesabımı da tanıtacağım zaten. Birazcık daha böyle kanal büyüsün. Yakında Instagram hesabı da göstereceğim. Beşiktaş Yıldızlar Akademisi'ne gittim. Yani normalde ilk antrenmandı, yani normal öğrenmek için gidiyordum. Sonra oradan sonra belli bir süreye gittikten sonra bizim kadememiz yükseldi. Beşiktaş Yıldızlar Akademisi'ne gittim. Yani çok fazla yani bir mevki yoktu ama o zamanlar genelde ya kaleye geçerdim ya da sol açığa geçerdim.
Yani futbol kursuna gittim. Onun dışında da eskiden böyle ilkokul 2. sınıfa giderken 2015-2016 döneminde yarım dönemlik bir basketbol kursuna gittim. Onun dışında başka ek olarak okulların sonunda bize ek olarak öğretilen kurslar vardı. Onun dışında öyle kurslara gittim de onlar sayılmaz büyük ihtimal. Benim her günüm doluydu. Yani atıyorum pazartesi günü beden vardı. Salı günü İngilizce, perşembe Türkçe, çarşamba, cuma, hepsi doluydu yani benim günlerimin. Yani onlar da sayılırsa bir sürü kursa gittim. Onun dışında başka ne sorusu var? Hemen ona da bakalım. Bakalım, bakayım, bunu sorduk. Cevapladık daha doğrusu. Futbolu seviyorsan yani ne? Ha tamam şeymiş. O soruyu geçtim. Spor, en sevdiğin spor dalı ne? Futbol zaten söyledim. Ya da o soruyu da yapacağım ya. Futboldan en pozisyon idollerini söyle. Şimdi pozisyon idolümde zaten herkesinki gibi sol açık yani. Atak bölümünde 3 tane idolüm var. Biri Lewandowski, biri Ronaldo, diğeri Messi. Yani genelde sol açık ve santrafor olacağım için ataktan sadece Ronaldo ve Lewandowski demeyi tercih ederim. Onun dışında stoperlerden yani stoper oynamıyorum. Ama ben çoğu mevkide oynayabiliyorum yani. Beni çoğu mevkide oynattılar hep Yıldızlar Akademisi'ne falan giderken. O yüzden benim her mevkiden her zaman bir idolüm vardır. Stoperden Sergio Ramos'la Van Dijk'ı çok seviyorum. Onun dışında kaleci olarak zaten direkt Fernando Muslera. Bek olarak sol bek Marcelo, sağ bek de neydi adını unuttum adamın. Adamın adını unuttum ya. Of, adamın adını unuttum ya. Tam videoda unuttum o zaman. Neydi adı ya? Adını unuttum ama yapacak bir şey yok yani. Biliyorum normalde iyi biraz iyi bir bek. Onun dışında başka ne sorusu varmış ona da bir bakayım. Yetişmeyeceğim 10 dakikaya diyecektim. 10 dakika olunca kapatırım ya. Birazdan büyük ihtimal son soruları da geldik. Bakıyorum ileride hangi takımda oynamak istiyorsun demiş. Bu arada bu soruları yazan arkadaşım yani benim neler yapmak istediğimi, neden futbolla ilgilendiğimi falan hepsini bildikleri için böyle sorular gelmiş. İleride Galatasaray'da ve Real Madrid'de yani 3 takımım var. Biri Galatasaray, biri Real Madrid, biri de Bayern Münih. Bu takımlarda oynamayı çok isterim. Bakalım başka soru var mı okumadım.
Başka soru. YouTube'a katılma, yani YouTuber olma isteği nereden geldi? Ya bizim ilk başta bir ekibimiz vardı. O ekibimiz hala duruyor zaten. Ekip kanalı olarak açalım dedik. Bir Fly Team diye o zaman da ismi. Şu anda da isimsizler olarak değiştirdik. Zaten kanalın ilk videosuna bakarsanız Fly Team kanalının ilk videosu yazıyor. Sonra oradan sonra arkadaşlarım dedi ki ben kanaldan çıkacağım. Yani ben kanala bir desteğim olmaz. Video falan çekip de atamam. O yüzden ikisi de çıktı. Yani kalan herkes çıktı. Ben de kanalı kendi özel kanalım olarak değiştirdim. Yani YouTube'a video çekmek, üretmek, içerik üretmek böyle oluştu. Başka soru var mı diye bakıyorum. YouTuber olmak isteyenlere <laughs> tavsiye. Bence benim tavsiye vermem değil de tavsiye almam gerekiyor. Ama şunu söyleyebilirim. İmkanınız oldukça kimsede görünmeyen de yapabildiğiniz şeyleri yapın. Yani güzel insanları zevklendirecek, insanları bilgilendirecek videolar çekin. Yani bunu söyleyebilirim bir tek. Zaten bu pandemi biraz daha açılsın. İstanbul'daki halı sahalar açılsın. Bir kanal daha açıp hem Instagram hesabı açıp hem de bir tane kanal açıp oraya futbolla ilgili videolar yükleyeceğim. Yani çalım hareketleri, nasıl daha güzel şut çekilir, bu tarz videolar yükleyeceğim. Yani bu kadardı sorular ve video. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu arada karantina sürecinde olduğum için 24 saat boyunca odamdan çıkmama, yani bir olduğum odadan çıkmama challenge yapacağım. Bunun videosu da gelsin mi gelmesin mi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.